Merhabalar. Bugün yüksek enerji veren bir sporcu içeceği hazırlayacağız. Bu içeceği spor yapmadan önce, yani 1,5-2 saat önce tüketirseniz spor sırasında size çok ciddi enerji verecektir. Kullanacağımız malzemelerden bahsedeyim. Burada birazcık ceviz var. 3 tane ceviz kullandım bunun için. 2 tane muz kullanacağım. 1 kaşık bal kullanacağım yine. Tarifimizin en önemli malzemelerinden biri kuru üzüm. Lifalif'in kuru yulafı var ve de süt kullanacağım. Bu içeceği hazırlarken karbonhidrat ihtiyacımızı çoğunlukla muz ve yulaf karşılayacak. İlk olarak muzlarımı dilimliyorum. Muz çok iyi bir lif kaynağıdır. Aynı zamanda çok iyi bir karbonhidrattır. Ve içerisinde ciddi anlamda potasyum vardır. İlk önce dilimlediğim muzları blender shaker'ımın içine yerleştiriyorum. Muzlarımın üzerine de 2 yemek kaşığı yulaf ezmesi koyacağım. Yulaf zaten bildiğiniz üzere en kaliteli karbonhidrat ve içinde çok yüksek protein içeriyor. Bu da yaptığınız spor için size çok faydalı olacak. Aynı zamanda da mükemmel bir lif kaynağı. İçerisine bir çay kaşığı bal koyuyorum. Bal da yine bize enerji verecek olan şeylerden biri. Karışımın içine şimdi ceviz koyuyorum. Ceviz bütün sağlıklı yağları bünyesinde barındırıyor. Kilo vermeye yardımcı oluyor ve sizin kan şekerinizi dengeliyor. Ve son olarak içeceğimin içerisine böyle biraz avucumun içine dolduracak kadar kuru üzüm koyacağım. Kuru üzüm en pratik enerji kaynağıdır. İçinde karbonhidrat ve potasyum içerir. Size sporda ihtiyacınız olacak bütün enerjiyi bunu içtikten 1,5-2 saat sonra size sağlayacak. Blender'dan çekmeden önce içeceğime sütümü de ilave ettim. 1,5 su bardağı süt koydum içerisine. Şimdi hazırladığımız karışımı blender'da çekme vakti. Tadı gerçekten çok lezzetli. Yani ben çok severek içtim şu anda. Bu yüksek enerji veren bir içecek. Yani sizin için bir takviye. Özellikle sporla uğraşıyorsanız sizin için büyük bir nimet. Kıvamı çok güzel olmuş. Lezzeti de aynı şekilde. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki blender tarifinde görüşmek üzere.